Günaydın sevgili seyirciler. Haber Tadında ile karşınızdayız. Çok zorlu, acılarla dolu bir haftayı geride bıraktık. Şehitlerimize Allah'tan rahmet ve ailelerine sabır diliyoruz. Birliğimizi, bütünlüğümüzü ve kardeşliğimizi bozmaya yönelik saldırıları da kınıyoruz. İki hafta boyunca birlikte olacağız çünkü sevgili Özge Uzun ve Dağhan bir umut yolculuğuna çıktı. Onlara da sevgimizi ve dualarımızı yolluyoruz. Bugün Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Doktor Şuayip Birinci bizimle birlikte olacak. E-Nabız uygulamasını konuşacağız. Önce haberimizi izleyelim, ardından konuğumuzla karşınızdayız.
Ben de annem gibi tansiyon hastasıyım. Artık e-Nabız kişisel sağlık sistemi var. Bu sistem sayesinde sağlığımı takip etmek ve bu bilgileri doktorumla paylaşmak çok kolay. Üstelik e-Nabız sadece ölçüm sonuçlarımı değil, akıllı bileklik veya telefonumda oluşan verilerimi de sistemine kaydediyor.
E-Nabız, kişisel sağlık sistemlerinde sağlık bilişiminde gelinen en yeni nokta. E-Nabız, kişilerin sağlıklarıyla ilgili kararlarda aktif yer alması, doktorun teşhis ve tedavi sürecinde değerlendirmesini oluşturacak daha fazla verinin sağlanarak iletişimin güçlü ve anlamlı hale getirilmesi amacıyla hazırlandı. E-Nabız sayesinde vatandaşlarımız tahlil ve tetkik sonuçlarından her türlü rapora, ilaç bilgisine, muayenelerine ait bilgilere, kısacası sağlığıyla ilgili her şeye tablet, telefon ya da bilgisayarından kolaylıkla ulaşabiliyor. Ebeveynler sadece kendileriyle ilgili değil, on beş yaşından küçük çocuklarına ait sağlık bilgilerini de e-Nabız sayesinde yönetebiliyor. Örneğin alerji gibi geçici reaksiyon gösteren durumlarda doktora başvurmadan önce e-Nabız sayesinde durumu fotoğraflamak ve muayene sırasında teşhis için doktorla paylaşmak mümkün. E-Nabız'ın özelliklerinden birisi de tek tuşla acil yardım çağrısı yapmayı sağlayan yüz on iki butonu. Bu sayede acil durumlarda konum bilgisiyle yüz on iki ekiplerini çağırmak oldukça kolay ve hızlı.
Şimdi randevu alma zamanı. E-Nabız'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi de istediğim zaman dilediğim hastane veya poliklinikten randevu alabilmem. Randevuyu aldım. Şimdi sıra sağlık bilgilerime ulaşabilmesi için doktoruma izin tanımlamakta. E-Nabız'da kişisel bilgilerimin güvenliği tamamen benim kontrolüm altında.
Eğer e-Nabız üzerinden sağlık verilerinize ulaşmak için doktorunuza yetki vermişseniz, doktorunuz sisteme girerek daha önceki teşhis ve tedavilere, M R, röntgen, ultrason gibi görüntülemelerle kan ve idrar gibi tetkiklere, yazılan reçete ve raporlara ulaşabilir. Böylelikle teşhis ve tedavi için daha çok veriyle daha doğru, daha hızlı değerlendirmeler yapabilir.
E-Nabız, Türkiye'nin sağlığı, Türkiye'nin teknolojisi.
E-Nabız uygulamasını haberimizde dinlediniz ama şimdi biz detayları öğreneceğiz. Sayın Birinci, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim.
Aslında bir süredir var olan bir uygulama ama sürekli kendini de güncelleyen bir uygulama ama henüz bilmeyen izleyicilerimiz için biraz bahseder misiniz aslında? Kişisel sağlık sistemi ve e-Nabız nedir?
Aslında e, hastalarımız e, hekimlerle e, asimetrik bir ilişkiye sahip biliyorsunuz. Daha çok hekimler hastaların hastalıklarıyla alakalı detayları biliyorlar. Bu süreç hastanın da hastalığı yönetme sürecinde ve onun sağlığıyla alakalı bütün e, bilgilerde ki hasta tarafındaki eksik bilginin de tamamlanmasını, hasta kararları birlikte verilmesini sağlayacak bir sürecin başlangıcı. E, hastaya yapılmış her türlü işlemin hangi sağlık tesisinde olursa olsun, işte muayenehaneler, özel hastaneler, aklınıza gelebilecek sağlık tesisi kavramı taşıyan her tesiste hangi işlem yapılırsa yapılsın kaydedildiği, sadece hastanın görebildiği ya da hastanın izin verdiği kişinin görebildiği ve istediği zaman erişebildiği, hatta e, sağlık datasından kaynaklanan yaşanabilecek problemleri de gelecekte hastaya hatırlatabileceği, nasıl sağlıklı yaşaması gerektiğini otomatik olarak hatırlatabileceği bir sistemden bahsediyoruz.
E, şimdi bu uygulamaya nasıl e, dahil olabiliriz? Galiba E-Devlet şifremizle giriyoruz.
Evet.
Özellikle tek bir şifre olması, e, şimdi günümüzde de aklımız çok yoğun. Bu bizim için de iyi bir uygulama sanırım. Hepsine aynı bir şifreyle girmek, unutmamak açısından.
Evet, E-Devlet platformunda biliyorsunuz E-Devlet şifreniz, elektronik imzanız, mobil imzanız gibi uygulamalarla girebiliyorsunuz. Ve girdikten sonra hep E-Devlet'te de girebilirsiniz. Ama bir kere girdikten sonra e-Nabız'a özel bir şifre de orada edinebilirsiniz ve artık hep e-Nabız şifrenizi de kullanabilirsiniz. Biz penetrasyon, hani yayılması kolay olsun diye ve E-Devlet biliyorsunuz ki şu anda devletimizin en güvenli kapılarından birisi. E, vatandaş kolay e, hesap açabilsin diye e, E-Devlet'i e, tercih ettik. Ama girip e-Nabız şifresi de alabiliyorlar. Eğer hiç E-Devlet şifresi yoksa aile hekimine giderek kendi cep telefonuna geçici e-Nabız şifresi göndererek de e-Nabız e, hesabını kullanabilir. Vatandaşın özellikle yaşlı grup hastanın e, E-Devlet şifresi olamayacağını ve biraz sıkıntı çekebileceğini düşündük. Hızlı erişmesini sağlamaya yönelik bir çalışmaydı. Şu anda aile hekimine de giderek geçici e-Nabız şifresini alabilir. O da e, şifreyi vermiyor, cep telefonunu kaydediyor, kayıtlı olduğu aile hekimi ve cep telefonuna geçici e-Nabız şifresi geliyor.
Hı hı.
İlk kullanımda zaten değiştirmek durumunda kalıyor.
Şifremizle giriyoruz bu portala. Hem akıllı telefonlarımıza uygulama olarak indirebiliyoruz hem de bilgisayarlardan girebiliyoruz.
Evet. Evet.
Girdiğimiz zaman peki karşımıza nasıl bir portal çıkıyor?
E, ana sayfada son üç ziyaretinizi görüyorsunuz. E, Ve sizin e, belirlediğiniz işte herhangi bir sağlık cihazınız varsa veri gönderebilen ya da giyilebilir teknolojilerden ya da manuel olarak elle girebileceğiniz işte tansiyonlu ve benzeri sağlık verileriniz de var. Girebil, nabızınız, tansiyonunuz, kilonuz, e, işte gelecekte ne kadar yemek yediğiniz, mobil uygulamalardan biliyorsunuz ki girilebiliyor ve ne kadar kalori aldığınız, ne kadar kalori harcadığınız, ne kadar yürümüşsünüz, ne kadar aktif, ne kadar e, pasif uyumuşsunuz, işte R E M uykunuz, derin uykunuz, hafif uykunuz. Ona varıncaya kadar her türlü datanın görülebildiği bir ilk sayfanız var. Ee, orada sizin için görülmesini istediğiniz parametreleri grafiğe dökülmüş olarak da görebiliyorsunuz. İşte tansiyon trendinizi, nabız trendinizi, kilo durumunuzu, bu tarz ayrıntıları ilk sayfada görüyorsunuz. Ee, çok fazla detay var tabii. Sağlık ziyaretlerinizi görüyorsunuz, reçetelerinize erişebiliyorsunuz. Size yazılmış reçetelerin eğer oluştur, sizde oluşturduğu bir yan etki varsa onu işleyebiliyorsunuz. Hekiminiz bir daha o reçeteyi yazdığı zaman o yan etki onda görülebiliyor. O reçetenin geçmişteki kullanımlarını görebiliyorsunuz. Reçeteye ait prospektüsü, bütün kullanım bilgilerini detaylıca görebiliyorsunuz. Hastanelerden aldığınız sağlık raporlarını görebiliyorsunuz. Ee,
Sağlığımızı bizden daha çok düşünen bir uygulama aslında, bizim belki unutacağımız ya da aksatacağımız şeyler bile orada kayıtlı olacak ve doktorlar ona ulaşabilecekler.
evet, herhangi bir panik değer oluştuğu zaman e, oradan mesaj alabiliyorsunuz. Tabii bunlar e, sistemin otomatik ürettiği mesajlar. Ya oradaki verinizi sadece siz biliyorsunuz ama sizin kimliğinizden arındırılmış olan dataların, o sağlık bilgilerinin oluşturduğu uyarıları siz otomatik olarak alabiliyorsunuz. Ki e, yakın gelecekteki planımız hastaların eğer gerçekten işte bugün hava çok sıcak ve siz e, tansiyon hastasınız ya da bu havadan etkilenecek bir hastalığa sahipsiniz. E, lütfen bugün fazla güneş altında bulunmayın gibi otomatik mesajları sistemini size üretip verecek. E, ve bunlar e, vatandaşımızın sağlığını bir nebze kendi e, tarafından yönetilmesini de sağlayacak. Tabii çok fazla detay var. E, siz on beş yaşından küçük çocuklarınızın verisini görebiliyorsunuz. Ama e, açtığınızda hemen göremiyorsunuz. Görmek istediğiniz zaman ilk yaptığı iş eşinize sormak ve eşinize bir mesaj gidiyor. O da onaylayınca görebiliyorsunuz. E, on beş yaşından büyük e, çocuklara zaten e-devlet şifre verdiği için biz onları anne babaya, ebeveynlere göstermiyoruz.
Gizlilik çok önemli.
Sistem.
Özellikle merak edilen aslında konulardan da bir tanesi. Kesinlikle e, hasta ya da kullanıcı e, gizliliğini kendisi ayarlıyor eğer on beş yaşından büyükse, değil mi?
Evet, on beş yaşından küçükse de zaten hani eğer ebeveynler onaylamışlarsa, ikisi de birbirine yetki vermişlerse çocuklarının verilerini yönetebiliyorlar. Onun da gizliliğini yönetebiliyorlar. Ee, bir hani sistemi bütününü e, anlatıp e, diğer e, güvenlikle alakalı detaylara geçmek istiyorum.
Hı hı.
Tahlillerinizi görebiliyorsunuz. Geçmişte o tahlilden ne kadar tahlil yapılmışsa onları da görebiliyorsunuz. Onların karşılaştırmalı grafiklerini de görüyorsunuz. Yani bütün trendi takip etme şansına sahipsiniz. Eğer isterseniz herhangi bir ekranınızı indi bilgisayarınıza indirip birine gönderebilirsiniz. Bir hekiminize gönderebilirsiniz.
E, tekrar yorumlamasını isteyebilirsiniz. Ya da e, bir mail yoluyla paylaşıp cep telefonuna gidecek olan bir e, geçici şifreyle de o ilgili mail linkindeki sizin paylaştığınız kadar veriyi ne kadar süreyle paylaşmışsanız onu görme, gösterme şansına sahipsiniz. Yurt dışına bir, yurt dışında bir hekiminize size yapılmış sağlık işlemiyle alakalı bilgi sorabilirsiniz. Bu bir radyolojik görüntü de olabilir, bir laboratuvar tetkiki de olabilir, yapılmış bütün işlemler de olabilir. Ee, yine e, bu e, sistem bildiğiniz üzere bir Ocak iki bin on beş itibariyle gelen verileri e, depolayan bir sistem ve vatandaşı gösteren bir sistem. Ama geçmişte e, hastalarımızın yanında sakladığı tıbbi, tıbbi bilgiler ve belgeler varsa onları e, yükleyebildiği bir dokümanlarım kısmı da var. E, yine e, bu uygulamanın en önemli özelliklerinden birisi bir yüz on iki butonumuz var. Uygulamanın içinde de var, ayrıca da var. Her iki markette hem e, Google hem de e, iOS markette var. E, bu, bu tuşla yüz on ikiyi aradığınız zaman sizin acil bilgilerinizi kısa süreliğine oradaki sağlık ekibine paylaşıyor. Sizi böyle bir hasta, bu telefon numarası böyle bir hasta için arıyor, e, uyarısı veriyor. Bu durumda da siz en iyi ekibi, en iyi ambulansı e, ve sağlık ekibini o kişiye yönlendirmiş oluyorsunuz. Orada güzel bir taraf daha var. Sadece siz kendiniz için arayamıyorsunuz. Herhangi birisi için de arayabiliyorsunuz. Sizinle sağlık verisini paylaşan ve ebeveynlerin yetkileştiği çocukların hemen ismi çıkıyor. Kim için arıyorsunuz diyor. Çocuklarınız, anne babanız olabilir.
Hı hı.
Aradığınız zaman hemen çocuklarınızın bilgisini gönderiyor ve sizin konum bilginizi gönderiyor otomatik olarak. Diyelim ki sokakta yürüyorsunuz. Hiç tanımadığınız birisi için yüz on iki çağıracaksınız, ambulans çağıracaksınız. Orada da herhangi birisi için uyarısı var. O da bu telefon sizi bir başka bir vatandaş için arıyor ve sadece konum bilgisini gönderiyor. Çünkü herhangi bir sağlık bilgisi göndermiyor. O acil durum notlarında kişinin şimdiye kadar kaydolmamış, herhangi bir elektronik ortama taşınmamış ama kendisi tarafından bilinen özel ameliyatları ya da işte dokümanları varsa onları yükleyebiliyor. Onların da yüz on iki tarafında görünmesini sağlayabiliyorsunuz. Böylece gerçekten etkin ve çok hızlı bir acil sağlık hizmeti alma şansına sahip oluyorsunuz.
Zaten saniyeler insan hayatı için ne kadar önemli. Böylece aslında süreçten ziyade direkt sonuç odaklı ve yardıma odaklı bir e, durum söz konusu oluyor.
Kişisel sağlık sistemi dememiz de ondan aslında tamamıyla sağlığı bireyselleştirmiş ve bireyi ön plana çıkaran ve onun kendi sağlığıyla alakalı hassasiyetlerini korumasını ve aynı zamanda istediği, ihtiyacı olduğu zaman da sağlık personeline ve ilgili kuruluşlara kolay ulaşmasını sağlayan bir sistem. Başka neler var? Ee, biliyorsunuz ki ben, sizin de duyduğunuzu varsay- varsayıyorum. Organ bağışı e, bildirimi var.
Özellikle değil mi bu uygulamadan sonra bir daha da artış oldu organ bağışında.
Çok ciddi bir talep geldi. İlk başta Sağlık Bakanlığı organ bağışı yasa gereği e, bağış bildiriminde bulunabiliyor ama siz onu bir organ bağışçısı haline getirmeniz için iki şahitli yanına gidip bir kartını vermeniz gerekiyor.
E, hemen ben organ organlarımı bağışlıyorum, şu organlarımı bağışladım artık e, şartlar oluştuğu zaman bu organlarım kullanılsın diyemiyorsunuz.
Hı hı.
E, talep çok fazla geldi ve bizim şimdiye kadar alışmadığımız bir hız olduğu için de karşılamakta zorlandık ama organizasyonumuzu tamamladık. Şimdi çok iyi gidiyoruz. E, ciddi bir organ bağış talebi var. E, çok hızlı bir hesabını aktif hale getiren ve artık e, ciddi düzeyde hesabını takip eden, kendi sağlık verisini e, inceleyen bir e, vatandaş kitlesine erişmiş durumdayız. E, dün itibariyle iki milyon e, kişi e, aktif hale gelmiş oldu.
Harika.
E, çok hızlı bir artış var. Bu anlamda da şu anda ulusal bazda dünyada en çok kullanılan ve en geniş e, proje olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sadece biz söylemiyoruz. E, Avrupa'da Sağlık Bilişim Kongresi'nde de benzer durumla karşılaştık. Aslında e, haksızlık ettiğimizi düşünüyoruz. E, bizim tarafta baktığımızda biz bu kadar geniş, bu kadar büyük bir portföye e, hitap eden ve gerçekten bu kadar fazla sağlık verisi e, içeren ve vatandaşı bu anlamda yalnız bırakmayan bir portalin e, dünyada da çok olmadığını gördük.
Hatta size galiba e, nasıl bir uygulama bu, bunun çalışabilir olması zor demişler ama öyle olmadı.
Evet, bunun çalıştığına inanamayız. E, bu çalışmış olamaz gibi e, söylemlerde bulundular. E, Avrupa Sa- Bilişim Kongresi, Sağlık Bilişim Kongresi'nde bir e, Avrupa Sağlık Komisyon, <clears throat> Avrupa Birliği Komisyonu'nda sağlıktan sorumlu kişi. Biz de tabii canlı olarak gösterdik. İsterseniz e, gelin değerlendirelim, beraber e, izleyelim dedik. Ve nitekim Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye direktörü de e, detayları e, görmek üzere bizim e, projeyi izledi ve çok da beğendiler. E, artık Türkiye'de sağlığın izlenebilirliğini çok daha kolay olacağını onlar da kabul ettiler. E, bundan sonraki süreç vatandaşımız için çok daha kolay olacak.
E, çok daha e, gelişmiş, gelişilebilirlik söz konusu olacak aslında uygulamada. Şimdi kan bağışı da galiba eklenen uygulamalardan bir tanesi olacak.
Evet.
Sonrasında sizin başka güzel planlarınız da var sanırım.
Evet, aslında kan bağışı şöyle vardı. Siz e, Kızılay'la yaptığımız protokol çerçevesinde geçici ve kalıcı kan merkezlerini görebiliyorsunuz. Nerelerde kan vermek istiyorsanız onun hem erişim numaralarını hem merkezleri görebiliyordunuz. Ama şimdi biraz daha farklı hale getirdik. Siz ben kan bağışçısı olmak istiyorum diyorsunuz. Orada size afet durumunda mı, herhangi bir ihtiyaç olduğu durumda mı diye soruyor. Siz orada eğer ihtiyaç durumunda kısmını işaretlerseniz hangi ilde, hangi ilçeleri dahi seçebiliyorsunuz. Buralarda ihtiyaç olursa ben haberdar olmak istiyorum diye. Aslında sistem sizin kan verebilir bir kişi olduğunuzu zaten arkada çalıştırıyor ve sadece sizin e, acil durumlarda işte benim böyle bir kan grubuna ihtiyacım var diye bilgilendiriyor ve erişim bilgisi gönderiyor size. Siz de gidip oralarda kan verebiliyorsunuz.
Bunun dışında herhangi bir çağrı almasanız bile siz gezici ya da kalıcı kan merkezlerini zaten görüp oralarda e, randevu alıp kan vermeye gidebiliyorsunuz. Ama buradaki temel şey e, siz kan vermeye uygun bir kişiyseniz ve o zaman ihtiyaç olan bir kan grubuna haizseniz e, ve protokol kapsamında Kızılay'a biz onu gönderiyoruz ama vatandaş evet ben böyle bir durumda bilgilendirmeyi ve Kızılay'a e, benim kan vermeye hazır bir kişi olduğumun e, bilgisinin geçilmesini onaylıyorum e, kısmını onayladıktan sonra böyle bir bilgi almaya başlıyor.
Şimdi toplum sağlığı için de kısaca hemen bahsedersiniz çünkü süremizin birazcık sonuna geldik. AK Parti'nin bugün biliyorsunuz beşinci olağan büyük kongresi var.
Evet.
Ankara'ya bağlanacağız ama bu toplum sağlığı için özellikle öğrencilerin salgın hastalıkları için bir uygulama da söz konusu. Ondan da hemen bahsedebilir miyiz?
Evet, milli eğitimle hazırlandığımız bir süreç bu. Ee, özellikle salgın hastalıkları biliyorsunuz ki okullarda çok hızlı yayılıyorlar. Ee, yine sistem kişinin e, isminden bağımsız olarak herhangi bir bulaşıcı hastalık olduğunda onun e, okul çağında bir çocuksa hemen onu fark ediyor. Eğer bir sınıfta ya da bir okulda yoğunlaşma varsa o okulda önlem alınmasını sağlıyor. Aile hekimliği bilgilendiriyor, okulu bilgilendiriyor ve okulun bağlı olduğu toplum sağlığı merkezini bilgilendiriyor. Böylece salgın hastalığın çok hızlı bir şekilde kesilmesini sağlayabiliyor. Biraz ben e, sistemin diğer detaylarından da bahsedersem güvenlikle alakalı kısımlarını özellikle vatandaşın bilmesini istiyorum.
Tabii. Hı hı.
E, bazen şöyle şeyler geliyor, işte ben çok önemli bir sınava gireceğim ama benim şöyle bir teşhisim var. E, bunun işte bilinmesini istemiyorum. Bir kere hiçbir şekilde kimse herhangi bir vatandaşa ait hiçbir şeyi merkezde dahi olsa bilemiyor. Biz sadece anonim verileri biliyoruz. Biz Türkiye'de ne kadar hangi hastalıktan olduğunu biliyoruz ama bunların kime ait olduğunu bilemiyoruz. Hiç kimse bunu bilemez. Ama kişi kendisi paylaşırsa bilebilir. Diyelim ki yarın çok özel bir tedavi olacaksınız ve bunu ailenizden bile çok kendine yakın hissettiğiniz kişilerin bile bilmesini istemiyorsunuz. Sistemi o gün kapatıyorsunuz. Süresini siz belirliyorsunuz. Ve o tarihler arasında yapılmış hiçbir sağlık verisi oraya gelemiyor. İsterseniz kendiniz silebiliyorsunuz. Yani sistemi durdurabiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz herhangi bir verinizi. İsterseniz de sistemi tamamıyla kapatabiliyorsunuz. Güvenlik açısından her türlü detay var. Sisteme sizin izin verdiğiniz ölçüde paylaştığınızda verilerinizi kimin hangi I P'den eriştiğini bile görebiliyorsunuz.
Harika.
Zaten sizin izin vermediğiniz kişi göremiyor biliyorsunuz. Bu, bu anlamda baktığınızda güvenlik açısından üst düzeyde bir uygulama ve bildiğiniz üzere giyilebilir teknolojilerin bütün verileri gelebiliyor. Sizin Artvin'de bir yaylada bir neneniz, işte bir yaşlı büyüğünüz olabilir. Veri gönderebilen herhangi bir cihazı taktığınız zaman eğer sürekli yetkilendirmişse hekimine, size o verilerin hepsini görebiliyorsunuz. Panik değerleri e, takip edebiliyorsunuz. Ve böylece aslında penetrasyon kabiliyetini yani bilen e, çocukları ya da yakınları sayesinde yaşlı grup hastalarımız da e, sağlamış oluyor. Evet.
Ailemiz uzaktaysa aslında aklımız e, kalmıyor. Birazcık da onları da gözetlemiş ve gözetim altında tutmuş oluyoruz. Bu o yüzden de çok önemli bir uygulama.
Bildiğiniz üzere uyurken bile sizin sağlık verilerinizi toplayan giyilebilir teknolojiler var. Onları bile sabah nabzınızda görebilirsiniz. Ya da o zamana sizin bilmediğiniz zamanlardaki vücudunuzda olan ve izlenebilir şeyleri nabızda görebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Birinci. E, eminim ki önümüzdeki günlerde de yeni gelişmeler olacaktır. Sonrası tekrar konuk etmek ve onları da konuşmak isteriz.
Sporcu sağlığı bilgi sistemi gelecek. İsterseniz bir iki bukle ondan bahsedeyim. Özellikle profesyonel sporcular, şey, lisans almış sporcular e, bilmeden dopingle karşı karşıya kalabiliyorlar. İlaçla gıda etkileşimi, ilaçla ilaç etkileşimi, çapraz reaksiyonlar.
Hı hı.
Onlar her birini kendi aldığı ilacı ve şu gıdaları tüketmeyin. Bu gıdaları tüketirseniz performansınız azalabilir. Şu gıdaları tüketirseniz doping sonucu doğurabilir. WADA'nın listesindeki bütün listeleri onun sporuna göre yasaklı olan, e, yaptığı spora göre yasaklı olan her türlü şeyde sporcuyu uyaracak. İnşallah Türkiye'deki bütün sporcular nabızdan da bu anlamda fazlasıyla yararlanacaklar.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz yararlı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Doktor Şuayip Birinci ile birlikteydik. E-Nabız'ı konuştuk. Ee, sağlık sektöründe aslında bilişimin ve teknolojinin olumlu etkilerini bugün sizlerle paylaştık. Bugün AK Parti'nin beşinci olağan büyük kongresi var. Şimdi haber tadındayı sonlandırıyoruz ve kameramızı Ankara'ya çeviriyoruz.